Yönetim kuramları ve öncüleri. Bilimsel yönetim ve Taylor. Klasik yönetim kuramlarından biri olan bilimsel yönetim yaklaşımının öncüsü, işletmenin psikoteknik yönünü inceleyen ve Bilimsel Yönetimin Prensipleri adlı eseri kaleme alan kişi Frederick W. Taylor'dır. Bu yaklaşım, insanı makinenin bir parçası olarak görür, gücünden maksimum derecede faydalanmayı savunur ve okulları bir işletme gibi ele alır. Yönetim süreci ve Fayol. 1916 yılında Endüstriyel ve Genel Yönetim kitabını yayımlayan, işletmenin psikososyal yönünü inceleyen, yönetim süreci yaklaşımının öncüsü ve yönetimin 14 prensibini yazan kişi Henri Fayol'dür. Fayol'e göre aynı amaca yönelik benzer etkinliklerin bir yöneticiye bağlı olarak düzenlenmesine yön birliği denir. Bürokrasi yaklaşımı. Klasik yönetim kuramlarından bürokrasi yaklaşımının öncüsü Max Weber'dir. Bu yaklaşımda uzmanlaşma, hiyerarşik yetki ve teknik yetenekler önemlidir, ancak duygusal faktörler ve değer yargılarının ön plana alınması bu yaklaşımın bir özelliği değildir. İnsan ilişkileri ve Hawthorne. Yönetimde davranışçı yaklaşımın doğmasına yol açan, fiziksel olmayan değişkenlerin, grup üyeliği, psikolojik faktörlerin fiziksel değişkenlerden daha etkili olduğunu ortaya koyan çalışma Hawthorne araştırmalarıdır. X ve Y kuramı. Douglas McGregor'ın geliştirdiği kurama göre X kuramı ortalama insanın çalışmayı sevmediğini ve kaçtığını savunurken Y kuramı işin oyun ve dinlenme kadar doğal olduğunu savunur. Z kuramı. Öncülüğünü William Ouchi'nin yaptığı, örgüt kültürüyle ilgilenen, problemleri takım çalışmasıyla çözen yaklaşım Z kuramıdır. Durumsallık ve liderlik modelleri. En etkili liderin çalışanların ihtiyaçlarına öncelik verenler olduğu sonucuna varan çalışma Michigan Üniversitesi çalışmasıdır. Liderliği davranışa yönelik yani ilişki odaklı ve işe yönelik olarak ayıran, liderin etkinliğini duruma bağlayan model Fiedler'in etkin liderlik modelidir. Karl R. Popper, toplumları otoriter ve özgür olarak incelemiş, açık ve özgür toplumların en iyi düzen olduğunu savunmuştur. Yönetim fonksiyonları ve süreçler. Planlama ve PÜKO. Planlama eyleminin süreçleri arasında hazırlama, uygulama, izleme ve değerlendirme yer alır. PÜKO döngüsünün açılımı planla, uygula, kontrol et, önlem al şeklindedir. Bir örgütte stratejik planı yazmak planlama fonksiyonu ile ilgilidir. Örgütleme ve kadrolama. Örgütün amaçlarına ulaşmak için insan gücü ve kaynakların kullanımını kararlaştırma eylemine kadrolama denir. Adama göre iş değil, işe göre adam ilkesiyle verimli ortam sağlamaya personeli işe yerleştirme ilkesi denir. Yönetimin işlevleri arasında örgütleme, yöneltme, denetim ve bütçeleme yer alırken gruplama doğrudan bir işlev olarak sayılmaz.
Yöneltme yani yürütme. Yöneticilerin astlarına emir vermesi veya ne yapılacağını bildirmesi ve çalışanları motive etmesi yöneltme fonksiyonu kapsamındadır. Denetim. İyi bir denetimde planla gerçekleşen karşılaştırılır ve sapmalar belirlenir. Ancak sapma yoksa ödüllendirme yapılması denetim faaliyetinin zorunlu bir şartı değil, sonucudur. Koordinasyon. Çalışanların sorunları üst makama danışmadan kendi aralarında halletmeleri gönüllü koordinasyon tekniğidir. Liderlik, yönetici ve güç türleri. Güç türleri. Planlama, liderlik teorileri gibi konularda sahip olunan bilgi, beceri ve uzmanlığa dayanan güç, teknik yani uzmanlık gücüdür. Yöneticinin karizmatik özelliği ve çalışanların ona duyduğu hayranlık veya onur sonucu oluşan güç, referans gücüdür. Kişilik gücü, dostluk, ilişkililik, düşün birliği gibi alt güçlerden oluşur ancak performans gücü bunun doğrudan bir alt başlığı değildir. Yönetici ve lider davranışları. Otoriter, emirlerin koşulsuz yapılmasını bekleyen, katı, disiplinli ve merhameti zayıflık gören davranıştır. Destekleyici, personelin lidere bağlı olduğu, liderin personelin başarısı ve gelişimi için ortam hazırladığı davranıştır. Liderlik tanımı. Belirli amaçları gerçekleştirmek için başkalarının faaliyetlerini etkileme ve yönlendirme sürecidir. Liderde işbirliğine yatkınlık, hoşgörü, güvenilirlik bulunur, bencillik bulunmaz. Yönetici özellikleri. İyi bir yöneticide hesap verebilirlik, eşitlik, tutarlılık aranır. Gizlilik iyi bir yöneticinin temel niteliği değildir. Yüksek yöneticiler ana politikaları formüle eder ve kararlar verir. Bölüm amaçlarını saptamak ve üst yönetimin kararlarını uygulamak orta kademe yöneticilerin görevidir. Motivasyon, ihtiyaçlar ve örgütsel davranış. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi. En alt basamakta yeme içme gibi fizyolojik ihtiyaçlar yer alır. Bunu tehlikelerden korunma, suç oranı düşük yerden ev alma gibi güvenlik ihtiyacı izler. En tepede ise kişisel gelişim ve başarıyı ifade eden kendini gerçekleştirme ihtiyacı bulunur. Motivasyon, kişilerin belirli bir amacı gerçekleştirmek üzere kendi arzu ve istekleriyle davranmalarıdır. Vizyon ve misyon. Misyon, bir kurumun varoluş nedeni ve ondan beklenen görevdir. Vizyon, bir kuruluşun gelecekte nerede olmak istediğini belirleyen bildiridir. Vizyon, imajı, stratejik kararları ve odaklanmayı etkiler ancak yöneticinin otoritesini artırmak gibi bir birincil amacı yoktur. Değişim ve direnç. Örgütlerde değişime karşı direnci önlemek için çalışanların ekonomik kayba uğramaları ve statü kayıpları önlenmeli ancak değişimin sonuçlarının paylaşılması engellenmemelidir. Değişim eğrisinde başarı başarısızlık nedenlerinin kavranması anlam arayışı aşamasında gerçekleşir.
Okul yönetimi ve diğer kavramlar. Okul yönetimini etkileyen öğeler, öğretmen, öğrenci, yönetici ve hizmetliler iç öğedir, veliler iç öğe değildir. Üst yönetim, politik gruplar, yerel yönetimler dış öğedir, hizmetliler dış öğe değildir. Eğitim kurumlarının ortaya çıkışı. Okulların kurumsal olarak ortaya çıkışında sanayi toplumu etkili olmuştur. İletişim ve adalet. Örgüt içinde söylenti şeklinde yapılan iletişime yönsüz iletişim denir. Adalet, çalışanlara örgüte katkıları oranında haklarının verilmesidir. Şeffaflık ve hesap verebilirlik, açıklık ilkesiyle ilgilidir. Verimlilik. Verimli çalışmanın birinci esası doğru işi yapmaktır. Verimliliği artırmak için katılım, sosyal doyum, profesyonel beceriler ve başarının yönlendirilmesi gerekir. Ekip çalışması. Ekip çalışmasından söz edebilmek için en az iki kişi gereklidir. Yönetim için en önemli kaynak insandır.